Türkmen kardeşlerimize karşı Peşmerge kuvvetleri tarafından herhangi bir şekilde saldırıda bulunması, yaşam haklarının ve mülkiyet haklarının uluslararası hukuka ve Irak hukukuna aykırı olarak ihlal edilmesi halinde gerek KDP yönetimine gerekse Irak merkezi hükümetine karşı uluslararası hukuka uygun her türlü seçeneğin saray rejimi tarafından değerlendirilmesi ve uygulanması bir zorunluluktur. Ama sarayın böyle bir tedbir almayacağını ne yazık ki üzülerek görüyoruz. Türkmen kardeşlerimizin can güvenliklerinin sağlanması konusunda Zafer Partisi olarak her türlü girişimde sonuna kadar bulunacağız. Zafer Partisi Irak Türkmenlerini yalnız bırakmayacak, yanlarında olacak, meselelerini Türkiye ve dünya gündemine her türlü aracı kullanarak taşıyacak. Bu itibarla Zafer Partisi olarak Irak Merkezi Hükümeti tarafından Peşmerge kuvvetlerinin güvenlik gücü olarak Kerkük şehrine konuşlandırılması kararının derhal gözden geçirilmesini, geri alınmasını, aksi halde ortaya çıkacak olumsuz gelişmelerden Bağdat'ın sorumlu olacağının altını çizmek istiyoruz. Ve Zafer Partisi olarak Türkmen kardeşlerimizin durumunu yerinde görmek, incelemek maksadıyla Genel Başkan Yardımcılarımızdan oluşan bir heyeti 27 Kasım 2021'de Kerkük'e gitmek üzere görevlendirmiş bulunuyoruz. Gelişmeleri Kerkük'te yerinde inceleyeceğiz ve Türk ve dünya kamuoyuyla paylaşacağız.